Ulan Fethiye'ye kadar geldim. Burada da sınavı geçemezsem var ya.
Oo, hoş geldiniz.
Nasıl ya?
Ne oldu ki?
Sizin burada da mı kursunuz var?
Ya senin gibi öğrenciler olur da bizim buralarda kursumuz biter mi?
E ben yine kaldım o zaman.
Senin kalman kursla mı alakalı?
Geçerim diye Fethiye'ye kadar geldim. Burada da geçemezsem var ya.
Evraklarını ver bakayım.
Hah, bildiğim yerden geldi. Bu sefer annem kaybetmeyeyim diye hepsini peçeteye sardı.
Lan bu kek.
Ha, onu alayım, bu okunmuş kekti. Ha, sizinki burada.
Sen pek okumayla geçecek gibi değilsin ama şöyle devam et.
Hocam bir şey diyeceğim. Normalde sınavda 2-3 hoca oluyor. Siz niye tek girdiniz bugün?
Diğerleri senin geçemeyeceğini anladığı için onlar erken yemeğe çıktılar.
Aşk olsun hocam. Bayağı geliştirdim artık kendimi.
Şu ilerideki iki dubayı görüyor musun?
İleride duba mı yok hocam.
İyi, en azından gözlerin gelişmiş. İleride duba olmadığını görebiliyor.
Hocam ben ehliyeti alırım diye niye bu kadar korkuyorsunuz?
Ben senin ehliyet almandan korkmuyorum. Trafikte seninle karşılaşırım diye korkuyorum.
Ya bir şey olmaz ama korkuyorsun hocam. Şöyle geri geri gittik mi bizim park işi tamamdır ya.
Ulan lan ileri gidiyorsun lan. Oğlum in aşağı in ya. Bu kadar kalabalıkta benim arabayı nasıl buldun? He?
Bir şey söyleyeyim mi? Yanlış atmışlar.
Neyi yanlış atmışlar?
Macunu böyle macun mu atılır? Baksana bir dokundurmayla hemen patladı.
Ulan bahane bulmadığın bir kaportacı kalmıştı. Sana ehliyet mehliyet yok yürü şuradan.